Herkese merhabalar. Bu YouTube videolarıyla ilgili sizlere mesaj atıyorum. Paylaşılmasını istiyorum. Takip edilmesini istiyorum. Belki rahatsız olanlarınız arada vardır. Onlardan özür diliyorum öncelikle. Ama lütfen rahatsız olmayın. Çünkü bu video bir ihtiyaç sahibi, yarın gün hepimizin toplumun sorumlu olduğu ihtiyaç bir sahibinin düşeceği o durumdan ya da genç bir kızımızın ya da genç bir evladımızın ya da yaşlı bir teyzemizin ya da engelli bir vatandaşımızın faydasına olabilecek videolar olabileceğini iddia ediyorum. O yüzden lütfen bu videoları izlemekten sıkılmayın, beğenmekten sıkılmayın ve takip etmekten asla sıkılmayın. Şimdilik de size şunu söylemek istiyorum. Bu yarın cumartesi günü muhtarlık iki saat boyunca açık olacak. Lütfen e, saat iki ile dört arası, yarın saat iki ile dört arasında yapamayacak olan kişilere destek olacağım. Hangi konuda? Devletimiz bir çalışan kişinin olduğu eve, yani evde bir çalışan varsa, ev, araba üzerine yoksa devletimiz aylık bir yardım yapıyor ve doğalgaz faturasını ödüyor ve evde çocuk varsa da çocuğa eğitim desteği veriyor. Bu fırsattan yararlanmaz adına E-Devlet'ten dolduramam, ben dolduramam muhtarım, E-Devlet'te doldurmasını beceremem derseniz sadece cumartesi, yani yarın için saat iki ile beş arasında bu konuda yardımcı olacağım. Onun dışında vatandaşlarımız, yapabilir olan vatandaşlarımız, yapamayacak olan vatandaşlarımız ya komşularından yardım istesin, ya evdeki genç üniversitede okuyan çocukları varsa ondan yardım istesin, ya da bir şekilde komşusundan yardım isteyip E-Devlet üzerinden arama butonuna sosyal yardım diye yazdığınızda orada aile destek programı yardım var. Lütfen arkadaşlar paylaşalım. Aile destek programından herkes yararlansın. Ayda bin liradan fazla bir para veriliyor. Bir yıl boyunca, yaklaşık bir yıl boyunca da bu ödeniyor. Bunun dışında çocuklara yardım ediliyor ve doğalgaz faturası ödeniyor, ödeniyor. O yüzden faturalarınızı yanınıza hazır bulundurun. İ B A N numaranızı hazır bulundurun. T C numaranızı, evde yaşayan herkesin T C numarasını hazır bulundurun. Bu arada doğalgaz yardımı o evde yardım başvurusunu yapan kişi dışında kimse başvuramaz. Ee, o evde yaşayan doğalgaz faturası üzerine olan kişinin E-Devlet şifresiyle yardım başvurusunda bulunması gerekiyor. Hadi paylaşalım, bir vatandaşımız belki faydalanır.